Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle bedene takılan yakaların teknik çalışmalarını yapacağız. İlk önce hakim yakayla başlıyoruz. Ben sizler için daha önceden kalıbımı hazırladım. Kullanacağımız kumaşımız Amerikan ve poplin tarzı yumuşak kumaşlardır. Dikimi kolay, ütülemesi kolay kumaşları tercih ediyoruz. Kalıbımız ön beden, arka beden, yaka kalıbımız ve yaka kırım kalıbımız. Kalıplarımızı hazırladık. Kumaşımıza yerleştirdik, kestik. İlk önce kenar temizleme ile başlıyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi kenar temizliğimizi yaptık. Omuzlarımızı makineyle birleştiriyoruz. Evet, omuz dikişlerimizi yaptık. Şimdi ütüye geçeceğiz. Ütüde omuzlarımızı ikiye açacağız. Ön ortamızı katlayacağız ve telamızı yaka parçamızına yapıştıracağız. Çıt işaretlerimizden katlıyoruz. Yerimizi belirlemek için ütüyle sabitleştiriyoruz. İki tane yaka kumaşımızdan iki parça hazırlıyoruz kalıbımıza göre. Şu şekilde. Şimdi bunlardan bir tanesini açacağız ve telamızı yapıştıracağız. Telamızın pütürlü yani şekerli tarafını kumaşa gelecek şekilde yerleştiriyoruz ve ütülüyoruz. Telamızı yapıştırdık. Şimdi ütü kalıbımızı yerleştirerek ütülememize başlıyoruz. Yakamızın bedene gelen yani alt kısmını, bedene gelen kısmını dikkatlice kalıbımıza doğru ütüleyeceğiz. Şimdi yaka kalıbımızın ikisini de kumaşımızı açtık. Birine ütülümüzü yaptık. Kumaşın yüzü yüzüne gelecek şekilde, arka ortası arka ortasına gelecek şekilde iki yakayı üst üste getirerek şekline göre 1 santimden yani ütü payı, dikim payımızdan dikeceğiz. Şimdi yakamızın kenarlarını, paylarını biraz kısaltacağız. Daha sonra da çıtlatma işlemini yaparak yakamızı çevireceğiz.
Arkadaşlar, yakamızı bedene takarken ön ortasından kapama payımız olan 2 santimden önce ön ortasına kadar 2 santimlik yeri dikeceğiz, çevireceğiz ki yakamızı oraya göre takabilelim. Ön ortasını kapama payımızı katladık. Ön ortasına kadar işaretimiz olan 2 santimden diktik. Şimdi çıtlatıyoruz ve çevirme işlemini yapacağız. Arkadaşlar, yakayı takarken dikkat etmemiz gereken bedenin tersinden yerleştirip yüzüne doğru yakamızı çevireceğiz. Arka ortasının bedende arka ortanın işaretini alıyoruz. Burada ütü çizgimiz var. Daha sonra da yakamızı ortadan katlayarak arka ortasına bir işaret alalım. İğnemizi takalım. Şimdi evet, arka ortasından başlayarak önlere doğru, ön ortasına doğru yakamızı takma işlemini yapacağız. İğneleme işlemini bitirdikten sonra yakamızı dikme işlemine geçiyoruz. Makinamızı çektik. Şimdi iğnelerimizi çıkaracağız, çevirip ütüleyeceğiz ve çıtlatma işlemimizi yapacağız. Evet arkadaşlar. Şimdi ütüye geçiyoruz. Evet arkadaşlar, makinamızı çektik, iğnelerimizi çıkarttık. Hafif bir ütü yaparak yakamızı, dikişimizi düzeltiyoruz. Şimdi kolay çevirebilmek için çıt işaretlerimizi atacağız. Yaka oyuntularına gelen yerlere makasımızın ucuyla birkaç tane çıt atarsak yakamız daha güzel dönecektir. Arkadaşlar, yakamızı iğneleme işlemini tamamladık. Şimdi makinamızı çekerek yaka takma işlemimizi bitireceğiz. Yakamızın makinesini 1 milimden çekiyoruz.
Evet arkadaşlar, yakamızı bitirdik. Diğer teknik çalışmalarımıza geçiyoruz. Arkadaşlar şimdi şömize yaka teknik çalışmamızı yapacağız. Ön beden, arka beden, üst yakalarımız ikişer tane ve bir tane de telagımızı kestik, hazırladık. Şimdi önce kenar temizleme işlemlerini, daha sonra da omuzlarımızı birleştireceğiz. Omuz dikişimizi de yaptık, kenar temizliğimizi de yaptık. Kenar temizliğini yaparken yaka oyuntumuza overlock çekmemeye özen gösteriyoruz. Daha sonra ütüye geçeceğiz. Ütüde klapa parçalarımızın ve yakamızın telasını yapıştıracağız. Klapamızın tersine telamızı yapıştırıyoruz. Dikkatlice yerleştirdik. Şimdi ütüleme işlemini yapacağız. Sağ ön ve sol ön için de aynı işlemi tekrarlayacağız. Telamızı sağ ön ve sol ön için yapıştırdık. Şimdi kapamamızdan, çıt işaretlerimizden katlayacağız. Arkadaşlar bu işlemi yaparken 1 santimden kapamamıza kadar olan yeri dikeceğiz. Evet, kapamamızı 2 santimden diktik. Şimdi çıtlatma işlemini yapacağız. Makasımızın ucuyla ön ortasından bedene doğru hafif üçgen gelecek şekilde ucunu çıtlatacağız. Böyle yapmamızın nedeni çevirince yaka takacağımız yeri daha kolay takabilelim diye. Evet, ikiye açarak payını yatırıyoruz ve direkt çevireceğiz. Evet, döndürme işlemini yaptıktan sonra bedenimizde şimdi yakamızın bir parçasını tel alıyoruz. Arkadaşlar iki tane yaka parçamız var. Bir tane de telamız var. Bir tanesini yakamızın hemen ikiye açıyorum. Telamızı da alıyoruz. Pütürlü yani şekerli tarafı kumaşa gelecek şekilde yerleştirip ütüleme işlemiyle yapıştırıyoruz.
Daha sonra ikinci yaka parçamızı alıyoruz. Kumaşımızın yüzü yüzüne gelecek şekilde üst üste getirerek yerleştiriyoruz. Daha önceden hazırladığımız ütü kırım kalıbımızı arka ortasını, bunu ütü kırım kalıbımızı bütün de hazırlayabilirsiniz. Aynı zamanda benim yaptığım gibi arka ortasından keserek iki şekilde de hazırlayabiliyoruz. Şimdi kenarlarından çizeceğim. Yakamızın makinesini çektik arkadaşlar. Şimdi fazla paylarımızı regüle edip çevireceğiz. Yakamızı çevirdik. Şimdi yakamızın arka ortasını ve omuz yerlerini kalıbımızdaki ütü kırım kalıbımızda dikkat ederek işaretlerimizi alıyoruz. Arka ortasını arka ortasına getirerek önce kumaş katı olarak arka ortasını belirledik. Oraya bir iğne taktık. Daha sonra omuz dikişinin geldiği yerleri işaretledik. Tekrar çevirerek sağ taraf için de aynı işlemi yapıyoruz ve işaretlerimizi alıyoruz. Bu işaretleri alma nedenimiz yakamızı bedene takacağımız zaman bize yardımcı olacak. Yakamızı bedene takarken kumaşımızın, bedenimizin yüzünden içine doğru, tersine doğru takacağız. Arka ortası, bedenin arka ortasını buluyoruz önce. Böyle ön ortasını üst üste getiriyoruz. Omuzda dikişlerimizi üst üste getiriyoruz. Arka ortasını işaretliyoruz. Hemen bir iğne takıyoruz. Arka ortası yakanın ve bedeninkini üst üste getirerek yerleştirmeye başlıyoruz. Burada omuz işaretimizi almıştık. Şimdi alta bir iğne takıyorum. Omuzun yerini belirledim. Ve hemen buraya da bir iğne. Daha sonra yakamızın sol tarafını Omuzumuza getirdik. Yakamızın çıtlatma işlemini üçgen yapmıştık. Şimdi bu üçgen bize yakamızı takarken kolaylık sağlayacak arkadaşlar. Ön ortasına getireceğiz. Klapa parçamızı dışarıda bırakacağız ve ön bedenimize yerleştirmeye başlayacağız. Arkadaşlar, şömize yakayı bedene takarken dikkat etmemiz gereken noktalardan bir tanesi yakamızın telasız kısmı bedene gelecek şekilde yerleştiriyoruz ve klapayı yakanın üzerine doğru çeviriyoruz. Şimdi makinamızı çekmeye başlayabiliriz. Alt yakamızı bedenimize diktik. Şimdi klapamızı omuza kadar dikişini yapacağız. Hem klapa, arada yaka ve üstte de bedenimiz olacak. Makinalarımızı çektik dikiş paylarımızdan. Omuzlarımız katlı. Şimdi burada yapmamız gereken işlemlerden bir tanesi payını kesip oyuntulu yerlere çıt işaretlerimizi alacağız. Daha sonra da omuzlardan buraları iki omuzdan da çıtlatıp kıvırarak yakanın üst dikişini yapacağız. Bedenimize de birkaç tane çıtı yapıyoruz. Şimdi üst yakayı bedenin üzerine yaka oyuntusunun şeklinde kıvırarak iğneleyeceğiz. Buraya yakamızın ark yüzünden arka taraftan bir gömme dikişi yapacağız. Arkadaşlar, şömize yaka teknik çalışmamızı bitirmiş bulunuyoruz. Şimdi bir sonraki yakaya, bebe yakaya geçiyoruz. Arkadaşlar, teknik çalışmalarımıza bebe yakayla devam ediyoruz. Ben sizler için kumaşımı kestim, hazırladım. Ön beden, arka beden, ön ve arka pervazlarımız ve iki tane de yaka ve telalarını hazırladım. Şimdi önce kenar temizliğini yapacağız bedenlerimizin, sonra omuzlarımızı birleştireceğiz. Evet, şimdi arkadaşlar diktiğimiz omuzları ikiye açarak ütüleme işlemini yapıyoruz.
Daha sonra ön bedende kapama payından dikkatli bir şekilde boy ipliğine dikkat ederek ütülüyoruz. İki tane ön pervazımız, bir tane de arka pervazımız var. Şimdi bunları telalarını yerleştirdik ve ütüleyeceğiz. Telalarımızı yapıştırdığımız pervazlarımızın omuz dikişlerini yapacağız. Dikiş payımız birer santimden şu şekilde iğneliyorum ve makinesini çekeceğim. Arkadaşlar iki tane yaka parçamız var. Bunlardan bir tanesini tela yapıştırıyoruz. Hemen yerleştiriyorum telayı. Telayı yerleştirirken pütürlü kısmı, yani şekerli kısmı kumaşa gelecek şekilde yerleştireceğiz. Ütümü yapıyorum. Şimdi arkadaşlar kumaşımızın tersi yüzü var. Şimdi bunları yüzü yüzüne gelecek şekilde üst üste getireceğim. Ve 1 santim dikiş payından yakamı dikişini yapacağım. Arkadaşlar yakamızın çevresinden 1 santimden dikiş payından dikimini yaptık. Pervazımızı da omuzlardan birleştirdik. Şimdi pervazımızın alt kenarının temizleme işlemini overlock'ta yapacağız. Yakamızın kenar regulasını yapıp çıtlatıp çevirme işlemini yapıyoruz şimdi. Yakamızı ve pervazımızı diktiğimiz yerlerden ütüleme işlemine geçiyoruz arkadaşlar. Yakamızı bedenimize yerleştirirken ilk önce dikkat etmemiz gereken yakamızın telasız kısmının bedene gelmesi. Daha sonra ise ön ortasını, yakanın ilk ucunun ön ortasına gelmesi, iki kenarda da ön ortasına gelecek. Daha sonra pervazımızı üste getirdik. Onun altında kapamamız ve onun altında da yakamız var. Üst üste getirdik, iğneledik, makine çekimimizi yapacağız.
Arkadaşlar, yakamızın makine işlemini yaptıktan sonra dikiş paylarımızı küçültüp çıtlatma işlemini yapıyoruz. Daha sonra da pervazımızı çevireceğiz. Arkadaşlar, yakamızı çevirdik. Şimdi pervazımızı omuza gelen kısmını gömme dikişiyle tutturacağız. İki tarafımızda. Arkadaşlar, bu işlemi yaparken dikiş paylarımızı ikiye açıyoruz ve tam omuz dikişlerini üst üste getirerek birer gömme dikişi yapıyoruz. Dikkatli bir şekilde yapıyoruz bu dikişimizi. Arkadaşlar, bebe yaka işlemimizi tamamlamış bulunuyoruz. Şimdi sırada ayaklı gömlek yaka var. Ayaklı gömlek yakanın kalıbımızı hazırladık. Kumaşlarımızı kestik. Bir tane ön beden, arka beden, iki tane üst yaka, iki tane de alt yaka ve telalarını hazırladık. Önce kenar temizleme işlemleriyle devam ediyoruz. Kenar temizliğini yaptığımız kumaşımızın şimdi omuzlarını birleştirip makine çekip daha sonra ütüleyeceğiz. Makinamızı çektik. Ön ortasını kapama payından ilk çık işaretimizden tersine doğru katlayıp şimdi ütüleme işlemini yapıyoruz. İki tane alt yakamız, iki tane de üst yakamız var. Alt yakamızdan bir tanesine telamızı yapıştırıyoruz. Kumaşımızı da telamızı da biraz büyük kestim çünkü ütüde çekebiliyor. Telasını yapıştırdığımız alt yaka parçamızın ütü kırımını yapacağız. Arka ortamısını yakamızın arka ortasını belirledik. İkiye açtım. Elimdeki yaka kırım kalıbını arka ortasına gelecek şekilde yerleştiriyorum ve alt bedene gelen kısmını kıvırarak ütülüyorum.
Üst yakamızda iki tane, bir tanesine tela yapıştıracağız. Telamızı üzerine koyuyorum ve ütülüyorum. Yakamızı üst üste koyacağız. Orta işaretini alacağız ve yaka kırım kalıbıyla çizip makinesini çekeceğiz kenarlarında. Böyle ve böyle. Arkadaşlar, yaka çevresinin makinesini çektim. Şimdi regüle yapıp çıtlatıp çevireceğim. Yakamızın ütüsünü yaptık. Şimdi çıma dikişini çekmeye başlıyorum. Arkadaşlar, üst yakamızın çıma dikişini çektik. Şimdi üst yakayla alt yakamızı birleştireceğiz. İlk önce telasız olan alt yakamızın ortası işaretini aldık. İkiye katladık. Orta işaretine bir iğne taktık. Açıyoruz bunu. Daha sonra üst yakanın da orta işaretini almıştık. Bu işaretleri üst üste getirerek ortadan başlayarak yanlara doğru iğneleyeceğiz ve bir yardımcı dikiş çekeceğiz. Arkadaşlar, bu yardımcı dikişimizi çekerken makinamızın adım ayağını birazcık büyüterek ve bir makine ayağından çekmeye dikkat ediyoruz. Arkadaşlar, yardımcı dikişle üst yakayla alt yakayı birleştirdik. Telalı olan alt yakamızın alt kenarına, bedene takılacak olan kısmına bir gaze dikişi de çekebiliriz. Bu gaze dikişini çektikten sonra 3 parçayı da üst üste koyarak alt yaka, üst yaka ve tekrar alt yakayı üst üste koyarak bir makine çekeceğiz. Yaka şeklini vererek. Ütü kırım kalıbımızı arka ortasını arka ortasına gelecek şekilde yerleştiriyorum.
Kenarlarından sabunla çizdim. Önce sol, sonra da sağ tarafını getirerek kenarlarından çizdim. İğneledim. Bu iğnelediğim yerden makinamızı çekiyoruz. Arkadaşlar, makinamızı çektik. Bir tarafı kıvrılmış, bir tarafı açık. Şimdi kenarlarını regüle edip çıtlatacağız ve yakamızı bedenimize takacağız. Arkadaşlar, yakamızı hazır. Şimdi yakamızı bedenimize takacağız. Bu işlemi yaparken yakamızın ve bedenin arka orta işaretlerini alacağız. Arka ortadan başlayarak yanlara doğru yakamızı yerleştirip iğneleyeceğiz. Arkadaşlar, yaka işlemimizi bedene yerleştirirken arka ortamı iğneledim. Daha sonra burada dikkat etmemiz gereken bir nokta, ön ortasından yakamızı 2 milim kadar dışarıda yerleştiriyoruz. Bu yakamızı çevirdiğimiz zaman yakamızın düşmemesi için. Yakamızı yerleştirdik. Şimdi makinamızı çekip çevirme işlemini yapacağız. Evet arkadaşlar, yakamızı iğneledik. En son alt yakamızın alt dikişini çekeceğiz. Alt çımamızı da çektikten sonra üste doğru çımamızı devam ettiriyoruz spor dikiş şeklinde. Yakamızı tamamlamış bulunuyoruz arkadaşlar. Bugün sizlerle bedene takılan yakaların teknik çalışmalarını tamamladık. Bir dahaki derste görüşmek üzere.